Merhaba arkadaşlar, kanalıma, balkonuma ve şöyle güzel ceylan gözlerim, renk renk ceylan gözlerime hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bildirim zilini de açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Bu arada satış ya da kargo da yapmıyorum. Onu da söylemiş olayım başından. Beğenileriniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bu arada son videomda ben bu güzellere güzel böyle bal şerbeti yapıp onları daha tomurcukluydu, nasıl böyle coşturayım diye sizlere bir bal önerisinde bulunmuştum. O videomu da izlerseniz. Şimdi de şöyle hepsini buraya taşımak zorunda kaldım. Bahçede çok ses var. Yeni bina yapılıyor. Çok sesler geliyor arkadaşlar. Gürültüler. Hatta şimdi de içeriye, balkona bile gelir. Kapıyı kapattım ama yine ses gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onların bazılarını şöyle bol çiçekli olan, açmış olanları aldım. Diğerlerini bıraktım. Bahçeden de yapacağım. Hava biraz şey olsun. Bugün hava biraz bulutlu arkadaşlar. Bayağı karardı. Dün 2 gündür böyle 24-25 dereceydi. Şimdi 13-14 derecelere düştü. Su, puslu, kapalı ve pıtır pıtır azıcık yağmur yağmaya başladı. Ben de onları şuraya size çekebilmek için arkadaşlar bakımlarını yapmıştım. Beraber bunların ekimlerini yapmıştık. Daldan küçücük fidelerden ekmiştik. Şöyle renk renk bakın, şöyle karşıdan alayım. O kadar renkleri bahçede de var. Onları daha açmadı arkadaşlar. Bakın daha yeni ektiklerim bile, o son videoda ektiklerim, inanın bakın. Onlar bile tomurcuklandılar. Bakar mısınız, bunun annesi var. Bol bol tomurcuğu var üstünde. Birkaç açmıştı. Bunu getirmek istedim görün diye. Topraklarını da biliyorsunuz. Ben kestane toprağı kullanıyorum arkadaşlar. İçine kahve, tarçın ve yumurta kabuğu koyuyorum. Hiç hasta olmuyorlar. Tarçınla hasta olmuyor. Tarçının kokularıyla arkadaşlar. Bakar mısınız şunların renklerinin güzelliğine bakın. Bu koyu bordo aslında telefonda böyle çıkmış olabilir. Bakın siyahlı koyu bordo bu. Çok güzel yavrum. Şöyle bitmiş olan çiçeklerini toplayabilirsiniz. Toplayın ki tekrar yerine yeni tazeleri gelsin. Bunları koparınca hep sürekli açıyor. Bu bordo sürekli açıyor. Koca yaz boyunca böyle bitmiş çiçeklerini toplayın. Çok güzel açıyor arkadaşlar. Bakın şunun güzelliğine bakar mısınız? Oya gibi, oya gibi. Renkleri o kadar çeşitli ki.
Bakın arkadaşlar geliyor bahçeye. Kendimizi serada zannediyoruz diyorlar. Bu nasıl güzellik böyle diyorlar. Bakın ben onları küçücük küçücük böyle dallardan geçen yıl almıştım. Bunların ekimlerini göstermiştim arkadaşlar. Hem de o kadar uygun aldım ki 5'er liraya aldım. Artık son dönem böyle son satışlarda almıştım onları. Ama sonra da böyle çoğalttım onları. Anneleri bahçede böyle yavrularını aldım. Bakar mısınız renklerinin güzelliklerine? Ben de tek tek şöyle size göstermiş olayım dedim. Bunları böyle bol bol besleyin artık. Ben balla böyle onları şey yaptım, ballandırdım. Böyle güzel güzel açsın diye. Çok tatlı, şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Hepsi güzel. Hepsi çok değişik, kırçıllı baksana. Bakın burada da şarabim var. Diğer gösterdiğim o bordoydu. Bu da şarabili arkadaşlar. Böyle kırmızı gibi gelir ama gerçekten koyu bir şarabe. Koyu şarabe. Şöyle. Çok güzel. Şunun tatlılığına bakın. Bazıları böyle bir top halinde açıyor. Bazı böyle tek tek açıyor. Bunların da çeşitleri var arkadaşlar. Böyle küçük yapraklıları var. Büyük yapraklıları mevcut. Bakın. Şunun güzelliği, şunun güzelliği. Bir de top top tomurcukları var. Bunları beslemek, her suda, her suda bir şeyler verin. Ben kendi yaptığım o şeyinden veriyorum. Ballı su ve ballı su her zaman vermeyin. Mesela ayda bir kere verebilirsiniz ama diğerlerini verebilirsiniz arkadaşlar. Pirinç suyu verin, yumurta suyu verin. Arada yapraktan da besleyin. Mesela fısfıs şişesine benim yaptığım o şeyden, muzlu karışımdan, muzlu pekmezli karışımdan çok az koyun. Üstüne su koyun. Yapraklarına sıkın fısfıs şişesiyle arkadaşlar. Yaprakları da beslensin. Yaprak gübresi olsun. Bakın hepsini tek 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 göstereyim size dedim. Şöyle de bakın. Şurada da koyu bordon var. O kadar. Bakın benim kara gözüm o, kara gözüm o benim. Canım kara gözüm benim. Onu da getireyim dedim. Tomurcuklarına bakar mısınız? Bakın tomurcuklarına. Bakın. Bakın o kadar çok tomurcukları var. Arkaya kışa girerken bakın şuraya ekmiştim. O da tutmuş ve de tomurcuk vermiş. Bir ara onu almak istiyorum oradan başka bir saksıya ekmek için. Bir de şurada var. Bu da benim pembe gülüm.
Çok tatlı bu da, bakar mısınız? O kadar güzel bakın. Burası koyu, aşağısı açık renk. Pembe karışık pembe. Ben bunu kaybettim zannettim. Bazı türleri arkadaşlar böyle uzun oluyor. Boylu oluyor. Bakın bu bodur olanı. Bu gördükleriniz bodur olanları arkadaşlar. Şöyle. Şu biraz boylu. Arkadakiler boylu. Mesela şunun güzelliğine bakar mısınız? Bakın en çok rövanşta olan rengi. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Şuraya bakın. Şunun bol bol tomurcuklarına bakın. Güzelliklerine bakın bunların. Bunlardan bende 4 saksı var. Hepsini böyle sıraladım renk renk bahçeden size yapacağım ama yapamıyorum işte gürültüden. Matkap sesleri, kesme sesleri, erkek adam sesleri, bağırışlar, çağrışlar çok fazla arkadaşlar. Kendi sesimi duyamayacağım diye. Bakın güzelliğe. Size şöyle bir göstereyim dedim arkadaşlar. Yapın, onun toprakları zaten besili ekiyorsunuz. Ben öyle ekiyorum. Ben kestane toprağı kullanıyorum. Pazardan alıyorum. Bakın böyle bitti mi bunları hiç tutmayın. Bunları böyle koparın ki tekrar geriden böyle tomurcuk versin. Bakın ben bunu kaybettim zannettim. Çok korktum. Böyle açınca o kadar mutlu oldum ki. Bakar mısınız? Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Şunların tatlılıklarına. Şöyle bir göstereyim dedim arkadaşlar size. Bunlar aslında bahçede size çekebilmek için buraya koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim diye getirdim. Bugün bir şey yapmıyorum onlara. Kahveyle de besleyin. Ben topraklarını da karıştırıyorum kahveye. Bakın şu tomurcukları görüyor musunuz? Hep açacak. Bakın tomurcuklara. Hep açacaklar arkadaşlar. Beyazın da güzelliği. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir tane sordum. Şu büyüklükte 80 lira dedi. Şöyle hemen. Çok da büyük değil yani. Yani benim ektiklerim saksılarımdan bilmiyorum 100-150 lira. Gerçi 100-150 lira da para değil gibi geliyor insana. <laughs> Artık 100 liralar 5 lira oldu. Şöyle göstereyim dedim arkadaşlarım. Böyle bu bazıları diyor ki böyle izliyor. Aa, boş kanal. Hiçbir şey yok. Her zaman bir şey olacak diye bir şey var. Bak güzellikler var. Çiçeklerim var.
Onları böyle nasıl baktım da şimdi de böyle nasıl böyle çiçeklendiğini göstermek istedim size. Sizinle paylaşmak istedim. Bahçeden de yayın yapacağım. Akşam saati yaparım. Azıcık havalar güzelleşsin. Şöyle kuş sesleri eşliğinde yaparım arkadaşlar. Sardunyalarım da açmaya başladı. Havalarda böyle bir güzel bir kötü. Hiç şey değil. Bugün de gene çok kötü. Birkaç gün yağmur var diyorlar. Allah'ım afatından korusun inşallah. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bu güzellerle veda edelim.